Hemen başlayalım oyunumuza girmeye. Karakter bu. Başlıyoruz oyuna. Burada ne var? Allah! Lan size çöp neydi buna, ne diyorlardı? Çöp kutusuyla dalarım. Bir şeyleri de unuttuk yani. Lan oğlum nelerle dalıyorlar ya. Gidin lan başımdan. Aa, bırakın beni. Lan ben tutuyormuşum meğersem. Git buradan git. Ha tamam. Oh yeah. Sana bununla dalarım. Bak bunlar da benim kalkanım da var. Beni yenemezsiniz. Ya hiç mi acımıyorsunuz oğlum? Gidin başımdan. Evet, ilk keçi öldü. Ben bunları aşağı atıyorum. Şu adamı götürüp atacağım adamın üstüne. Zaten canı da az. Al ölü adamı ye. Ne yapıyorsun çocuğum, çıldırdın mı sen? Maşallah. <laughs> Lan ben mi hasar yiyorum? <laughs> Çocuğu çok fena fırlattım. Diğer haritamız. Gidin lan buradan. Bunu alıp size dalacağım. Kaç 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 kaç. Aa! <laughs> Mavi çok fena hasar yedi. Çocuğum beni ne yapıyorsunuz? Bak kırmızı, sen de kaşınırsın. Kaç zaten kaç. Başka yol varmış gibi de kaçıyor. Pislik. Aa, ya. Ye ye hanimine. Yine kazandık. Bence basit oyun. Kaç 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 kaç. Oho silah. Oğlum Marlı git lan buradan başımdan. Git. Seni atacağım lan bu uçuruma. Atacağım lan seni. Sizleri de atacağım lan oğlum. Kaşın iyisiniz. Mermisi inşallah bitmez. Hii! Mermisi bitti. Kaç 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 kaç. Şunu al. Hehe, yeni mermi doldu. Ye ye mermi bitti. Yuhu.
Size yine silah ile dalıyorum oğlum. Gidin başımdan. Git git git. Çocuğu attık lan. Sıra sende. Lan çocuk atılmadı mı? He. Neyse ben gidip şunu öldüreyim. Ya kaç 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 kaç. Oo! Hayır o benim. Woo! Çok fazla hasar yedin değil mi? Bunun mermisi bittiyse ne yaparım yani? Hadi dal, öl öl öl. Mermisi bitti Allah. Dal oğlum, dal dal dal. <laughs> Çocuğum git buradan. Ben hasar yedim sen yüzünden. Beni öldürürsen gebertirim seni. Lan! Ya bunu aşağı atmak gerekiyordu ya. Beleşçiler! Ben yine kendiminkine gider. <laughs> Aa! <laughs> Ağla çocuğum. Sadece sen kaldın. Bu tip nasıl kazandı lan? Neyse ben gidiyorum. Çe. Lan! O benim. Lan bana dalmayın. Yahu! Pislik herifler. Pislikler. Pislikler, pislikler. Yaklaşma, yaklaşma bana, yaklaşma. Ya mermim bitti, sıçtık. Canımız bu kadar zaten. Bak çocuğum git buradan, git. Oha, beleşçilik yaptım. Ye ye ye. Oo, box. Ben buradan çıkar ki, burayı yıkar ki. Bunları takar. Şimdi boks maçına geliyorum. Woo, woo. Ya, ya. Geldim boks maçına. Hadi kankiş. Hadi hadi savaşın benimle. <laughs> Sıra sende. Çocuğum hadi gel. Boks maçından mı korktun? Onlarla almıyor iş. Hey ya, gel lan. Bak buraların hepsini yıktım bak.
Boks maçı zamanı. Ona kırdım lan. Hayır. Hayır. Tamam, bunu yapmış olabilirsin. Ama Elif Hançer geri dönecek. Ya! <laughs> Sana bunlarla dalacağım oğlum. Dalacağım lan sana bunlarla. Çocuğu artistlik tasladık, bizi dövecek. Lan. Hayır. Bırak elimi. Ha, hayır. Ha. Ha, evet, evet. Bir maç daha yapak. Ehehehe be. Allah. Gel lan buraya. Kanların döküyor. Allah, araba gelir. Buradan araba geçer bakın. Ben sizi koruyorum. Bunlar benden kaçıyor ya. Oğlum bırakın. Lan sen beni kaza mı yaptırmaya çalışıyorsunuz? Beni kaza mı yaptırmaya çalışıyorsun? Aa! Oo beleş. Neyse gidip şu çocuğu öldüreyim. Gel lan gel gel gel. Öl lan öl öl öl. Gel buraya gel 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 kaçma. Nem nem nem. Video bu kadardı. Evet, video bu kadardı. Video bu kadardı işte. <laughs> Video bitti. <laughs>